Bu ses on iki bin beş yüz yıldır uyuyan devin sesi. on iki bin beş yüz yıl önce nesli tükenen ulu kurtlar geri mi döndü? Evet, yanlış duymadın. Antik D N A, klonlama ve gen düzeltme teknolojileri kullanılarak üç ulu kurt yavrusu dünyaya getirildi. Gelişme dünyada ilk kez nesli tükenen bir canlının canlandırılması olarak tarihe geçti. Fakat bu çalışma söylendiği gibi nesli tükenen bir canlının tekrar canlandırılması mı yoksa var olanın melezleştirilmesi projesi mi? Gelin hep birlikte inceleyelim. Amerika Birleşik Devletleri merkezli biyoteknoloji şirketi Colossal BioSciences geçtiğimiz günlerde Game of Thrones dizisine de konu olan Direwolf yani Ulu Kurt'un klonlama ve gen düzeltme teknolojisiyle yeniden canlandırdıklarını açıkladı. Ulu kurt, buzul çağında Kuzey ve Güney Amerika'da yaşamış olan ve nesli tükenen bir türdür. Kurtlara benzese de kurtlardan daha büyük bir kafatası ve daha güçlü çeneye sahipti. Yapılan genetik araştırmalar ulu kurtların bildiğimiz kurt türlerinden çok farklı olduğunu ortaya koymuştur. Araştırmalara göre ulu kurtlar farklı cins ve türe aittiler. Araştırmacıların raporuna göre gri kurtların ve ulu kurtların en son ortak atası beş nokta yedi milyon yıl önce yaşadı. Fakat ulu kurtların köpeklerden, kurtlardan ve çakallardan diğer önemli farkı köpekgillerin aksine melezleşmemiş olması. Bu türe ait en önemli bulgular Los Angeles'taki La Brea Katran çukurlarında bulunmuştu. Bu çukurlarda yaklaşık dört bin hayvan kalıntısı keşfedildi. İşte tam burada nesli tükenmiş olan hayvanları yeniden canlandırmak için çalışan Teksas merkezli biyoteknoloji ve genetik mühendisliği şirketi Colossal BioSciences devreye girdi. Klonlama, genellikle bir donör hayvandan bir doku örneği alınması ve tek bir hücrenin izole edilmesiyle gerçekleşir. Daha sonra hayvanın tüm D N A'sını içeren hücrenin çekirdeği çıkarılır ve kendi çekirdeği çıkarılmış bir yumurtaya yerleştirilir. Yumurtanın embriyo haline gelmesiyle taşıyıcı bir annenin rahmine yerleştirilir. Bu şekilde elde edilen bebekler donör hayvanın kopyasıdır. İlk klonlanmış hayvan Dolly bin dokuz yüz doksan altıda bu şekilde klonlanmıştı. Fakat ulu kurt gri kurdun doku örneğinden değil kanından izole edildi. Bilim insanları biri on üç bin yıllık bir diş, diğeri yetmiş iki bin yıllık kulak kemiğinden aldığı antik D N A'ları gen düzenleme ve klonlama teknolojilerini kullanarak ulu kurtların günümüzde yaşayan en yakın akrabaları olan gri kurtların genine ekledi. Gri kurttaki on dört gende sadece yirmi düzenleme yapıldı. bir Ekim iki bin yirmi dörtte Roma'nın kurucularına ithafen Romulus ve Remus doğdu. Birkaç ay sonra ise Cassie dünyaya geldi.
Gri kurtların aksine beyaz kürk, daha büyük boyut, daha güçlü omuzlar, daha geniş kafa, daha büyük dişler ve çeneler, daha kaslı bacaklar ve özellikle uluma ve sızlama gibi karakteristik bir takım özellikler taşıdıkları keşfedildi. Yani bu yavrular aslında safkan bir ulu kurt yavrusu değil, genetiği değiştirilmiş melez gri kurt yavrularıydı. Şirket kurtları şu an için doğaya bırakma planları yapmıyor. Onun yerine yeri gizli olan iki bin dönümlük özel bir koruma alanında muhafaza ediliyor. Fakat şirketin tek projesi ulu kurtlar değil. iki bin yirmi bir yılında kurulan şirket, yünlü mamut, Tazmanya kaplanı, kuzey beyaz gergedanı, dodo kuşu gibi nesli tükenmiş olan hayvanları tekrar canlandırmak için çalışmalar yapıyor. iki bin yirmi sekiz yılına kadar yünlü mamutların tekrar hayata döndürmek istediklerini belirten şirket, ilk yünlü fare denemelerinde başarılı olmuş görünüyor. Akıllara hemen şu soru geliyor. Dinozorlar da tekrar dünyaya gelebilir mi? Şirketin yaptığı açıklamalara göre teknik olarak buna evet diyorlar. Fakat ulu kurtta olduğu gibi tekrar yaşatılmak istenen bir canlının laboratuvar ortamında gen modifikasyonu yapılması ancak yaşayan bir akraba türünün olmasıyla mümkün. Şu an için dinozor D N A'sının bilinmemesi buna engel oluyor. Kim bilir, belki çok uzak olmayan bir gelecekte dinozorların geri geldiğine şahit oluruz. Bu araştırmalar her ne kadar merak uyandırsa da etik açıdan tartışmaya açıktır. İnsan eliyle nesli tükenmiş canlıların geri getirilmeye çalışılması kulağa mantıklı geliyor. Fakat ekosistem döngüsünde doğal yollarla tarihe karışmış olan canlıların tekrar canlandırılması ne kadar doğru tartışılır. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.